İki tane büyük turnuvamız olacak. Avrupa ayağı olan. Bu seneki bu takımın amacı da bu Avrupa ayağı olan turnuvayı kazanmak olacak. Onun için uzun süreli ve disiplinli bir çalışma içerisine girecek burada seçilen arkadaşlar. Bunun bilincinde olarak katıldığınızı umuyorum. Ki zaten daha öncesinde de bunu gruplarda falan defalarca konuştuk.
Takımı şampiyon yapabilecek herkese kapımız açık.
İyi oynadığımı düşünüyorum. Takımı da yükseltmek istiyorum. Güzel başarılar elde etmek istiyorum.
Yarım kalan hikayeyi bu sene tamamlayacağız.
Elemeler çok güzel geçiyor. Takımımıza yeni insanlar kattık. Bu da gelecekteki olan bizim gücümüze, turnuvalardaki gücümüze güç katacak. En iyisi olmaya çalışacağız ve en iyisi için zaten bu antrenmanlarımızı, bu seçim süreçlerimizi yapıyoruz.
E-spor olan tutkum sayesinde ve takıma girmek isteğim için burada arkadaşlarımla güzel bir gün geçiriyoruz şu an. Elemeler olacak. Umarım herkes için en iyisi olur. En büyük hedefimiz tabii Bahçeşehir'e Avrupa'da şampiyonluk getirmek. Umarım şampiyon oluruz.
Ben Mustafa, VALORANT koçu adayıyım. Bugün İstanbul'dayız ve son beşlimizi, son takımımızı seçme günümüz bugün. Bugünden beklentim çok çekişmeli maçlar olacağı. Çünkü daha önceki günlerde denediğimizde güzel adaylar gördük. Bugün de son 10'a indirdik. Aralarından 5 kişi seçeceğiz. Oyuncuların gözlerindeki hırsı görüyorum. Bugün en iyilerini seçeceğiz.
Birbirinizle iletişime geçtiniz diye ümit ediyorum dün gece. Çünkü bayağı öneri verdim size dün gece gruptan. Geçmiş olmanız gerekiyor yani. Çünkü dengeli oynayamazsınız öbür türlü. Rakip takım geçtiyse eğer dengenizi bozar. Dengenizi bozarsa bireysel olarak performansınız da düşer. Yani iyi bir takımda oynayan oyuncu ile kötü bir takımda oynayan oyuncunun performansı açısından çok fark vardır. İyi takımda çok rahat oynanır mesela. İyi takımdan kastım da iyi iletişimi olan, birbirine güvenen vesaire.
Çıksaydı.
Short var.
Öldü. Bitti o.
Öldü.
Bitti gelecek. Nice oğlum, helal.
Çok iyi oğlum. Çok iyisiniz beyler.
Omen TP attı.
Kuruyor, A kuruyor. Çok iyisin. Helal.
Helal oğlum.
140
Flash'ım var. Flash'ım var. Bir tane daha market. Pikleme.
Geliyorum City'den. Site mı?
Evet. Site'daydı.
Helal.
Çok iyi.
Diğeri site.
Last low ha.
Nice.
Helal oğlum.
Helal oğlum be.
Gel buraya, gel buraya.
Bravo bravo.
Gel buraya. Şu an Arda'nın operatörü var mı?
Var var.
Arda, operatörün de arkasındasın. Oradan çıkartmıyorsun. Ne yapacağız biliyor musunuz? Arda orada ya. Biz Arda'ya oyun alanı sağlayacağız. Arda oradan sızmaya çalışacak.
Bir main var, sol var.
Aa, orada çıkmış. Çok iyi beyler.
Gök gürültüsü şimşekten her zaman sonra gelir.